Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Evet. Sizleri şöyle bir tanıyabilir miyiz? Mübarek insan, güzel insan.
Ben Muhammed, Van'dan geliyorum bisikletle.
Soy ismimiz nedir hocam?
Dicle. Dicle.
Dicle.
Muhammed Sıddık Dicle.
Memleket neredir?
Van.
Memleketiniz de Van.
Evet.
Bu bisikletle buraya ta oradan sürerek mi geldiniz?
Aynen. Aynen sürerek.
Ne kadar zamanda geldiniz Ünye'ye?
Bugün 25. gün.
Geze geze geliyorsunuz. İl il, ilçe ilçe dolaşıyorsunuz böyle.
Aynen. Gürcistan'a da gittim 7 gün.
Gürcistan'a da gittiniz.
Gürcistan'da.
Buradan sonraki hedef neresi inşallah? Yolunuz?
Buradan sonra Samsun, sonrasında İstanbul'a kadar sahil boyunca devam edeceğim.
Allah'ım sizleri öncelikle korusun diyelim.
Ha, 24.
Yaşımız kaç oluyor hocam? Meslek nedir?
Üniversiteden yeni mezunum. Van 100. Yılda.
Ne bölümü bitirdiniz?
Tıp fakültesini bitirdim.
Tıp fakültesi mezunusunuz.
Evet. Aynen.
Atandınız mı bu ara?
Yok, Eylül ayında atama var. İşte mezuniyetle atama arasındaki 2 aylık tatili değerlendirdim. O aradaki tatilde geziyorum.
Değerlendiriyorsunuz. İnşallah hedefiniz hangi branş olacak?
İlk başta pratisyen olarak atanıyoruz. Daha sonra TUS sınavıyla uzmanlık şey yapıyoruz.
Yok, uzmanlık olarak bir düşündüğünüz alan var mı?
Yani cerrahi bölümler düşünüyorum. Bakalım inşallah.
İnşallah benim yeğenim de doktor aynı zamanda sizler gibi, o da geçen sene atandı.
İyi maşallah.
Fatsa İlçe Sağlık'ta. Peki hocam nereden bu bisiklet hevesi geldi sizlere?
Yani küçüklükten beri bisikleti seviyorum. Daha sonra böyle il içinde turlar yapıyordum 4 yıldır.
Değil mi?
Böyle 100 kilometre falan günlük turlar yapıyordum.
Yağmurlu havalarda nasıl şey yapıyorsunuz?
Sonra yağmurluk var. Onun dışında çamurluklar var. Yani olabildiğince az sürmeye çalışıyorum ama mecbur kalınca da ıslanınca da mecbur kuru bir yer bulup orada kurulanmaya çalışıyorum.
Geceleri nerede kalıyorsunuz mesela?
Yani çoğunlukla kampta kalıyorum. Çadır kuruyorum.
Çadırın da var.
Aynen, çadır da var. Ama şu an KYK yurtları da ücretsiz olduğu için orada da kalıyorum bazen.
Aa, çok güzel. İstifade ediyorsunuz aynı zamanda.
Aynen, oradan da istifade ediyorum.
Anne babamız ne iş yapıyor bu arada hocam?
Babam tır şoförü, annem ev hanımı.
Tır şoförü, bak yanı başındaki abimin damadı da tır şoförü. O da Gürcistan'a yolcu taşıyor.
He,
Fındık Kadir abimiz oluyor. Ünye'nin radyo sunucusu.
öyle mi?
Peki aslen anne babanız da Vanlı oluyor değil mi?
Evet, Van.
Zor olmuyor mu bu pedal rampaları nasıl çıkıyorsunuz mesela yorucu rampalara denk geldiğiniz zaman?
Yani düşük viteste işte hafif viteste yavaş yavaş çıkılıyor. Çok zorlanılınca inip elle ittiğimiz de oluyor. Yani sürmek daha kolay aslında ama bazen pedal dönmeyince artık inip elimizle itiyoruz.
Değil mi? Peki hiç arabalara da biniyor musunuz yollarda çok zorlandığınız zaman?
Yani ben hiç binmedim ama bazen bazı arkadaşlar biniyor bisikletle dolaşan bazen.
Bu zorlu şeylerde nasıl yapıyorsunuz hocam?
Ne?
Bazen olur ya trafik mesela, özellikle araçlar çok süratli geçtiği zaman rüzgarı biraz bisikleti etkilemiyor mu?
Yani Yani birazcık tırların bazen çok nadir de olsa etkiliyor ama Türkiye'de emniyet şeritleri bayağı geniş. Hani gerçekten yollar bayağı geniş. Ama Gürcistan'dayken bayağı kötü oluyordu yani.
Oraya pasaportla mı girdiniz?
Ben pasaportla girdim ama kimlikle de geçiliyor.
Geçiliyor.
Aynen, kimlikle girebiliyor.
Oraya ne kadar zamanda gitmiştiniz?
Oraya 5 günde gittim. Kars tarafından girdim.
Değil mi? Peki.
Kars'tan girip işte 7 gün dolaşıp Batum'dan geri döndüm.
Değil mi? Şimdi buradan İstanbul'a gideceğinizi söylediniz. İstanbul'dan tekrar memlekete aynı şekilde bisikletle mi döneceksiniz?
Yok, oradan Ankara'ya gideceğim artık, nasıl gideceğimi bilmiyorum. Zaman kalırsa sürerek, kalmazsa otobüsle. Sonrasında da trenle Van'a dönmeyi düşünüyorum.
Devamında trenle dönmeyi düşünüyorsunuz. İnşallah Rabbim sizleri her türlü kazalardan, belalardan, tehlikelerden, musibetlerden korusun diyelim hocam. Spor spordur diyelim. Her şey inşallah sağlıklı, sıhhatli bir şekilde, usulüne uygun bir şekilde olsun diyelim yine de.
İnşallah.
Olur ya, her şeyin fazlası da zarar.
Aynen.
Kendinize de vakit ayırın yollarda. Var mıdır buradan bisiklet sevdalarına, vatandaşlarımıza, Ünyelilerimize bir seyyah olarak Ünye'mize Evliya Çelebi gibi tur düzenlediniz mesela.
Evet.
Ne demek istersiniz Ünyeli hemşerilerimize?
Yani bisiklet sürmeyi ihmal etmesinler bence. Bisiklet gayet güzel bir spor. Onun dışında şu an söyleyeceğim bir şey yok. Ayrıca Ünye'nin de güzel bisiklet yolları varmış yani.
Oo, ilk defa gördünüz değil mi?
Yani ilk defa geliyorum. Bayağı güzelmiş. Böyle beklemiyordum.
Evet. Teşekkür ettim Sayın Hocam.
Rica ederim ben.
Sağ olasın. Bir saniye hocam. Hocam az önce Ünye'mizin yolları güzel demiştiniz.
Evet.
Tebrik ediyorsunuz aynı zamanda.
Aynen, tebrik ediyorum.
Ünye'mize de ilk defa geldiniz.
Aynen, parkları, bisiklet yolları gayet güzel.
Ünye'mizin tarihi mekanları da çok meşhurdur.
Evet.
Çok kadılar, devlet adamları yerleştirmiş, yetiştirmiş ülkemize, dünya çapına. Evet.
Bunları bilmiyordum, öğrendiğim iyi oldu.
Evet. Bulunduğunuz camimiz de Ünye'nin en tarihi cami, 400 yıllık bir cami. Yani ben de caminin hocasıyım bu ara hocam.
Tevafuk eseri geldim aslında ben buraya. Memnun oldum.
İnşallah Evliya Çelebi gibi bir seyyah olarak Ünye'mize ziyaret etmişsiniz. Hocam teşekkür ettik.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah atamanızda bakarsınız bir gün Ünye'ye nasip olmuş olur.
Hayırlısı olsun inşallah.
Değil mi?
İnşallah.
Sanırım namaza geldiniz.
Aynen.
Maşallah.
Allah razı olsun.
Gece nasıl devam ediyorsun, etmiyorsun?